Herkese günler diliyorum. Merhabalar. Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Bizim klasik girişimiz genelde bu. Önce hal hatır sormak, sonra mücadeleye girişmek. Peki öğrencilerimiz ne yaptık? Ekonomik coğrafyaya giriş yaptık. Ekonomik coğrafyaya giriş yaptık ve dedik ki artık ekonomik coğrafya ünitesinde şöyle yapalım. Her önemli başlığın arkasına soru çözümü koyalım. O zaman bu ekonomik coğrafya ünitesinde soru çözümü sıklığı daha çok olacak ve sizler için lütfen faydalı olacağını ve bunları çok güzel bir şekilde dinleyip özümsemeniz gerektiğini biliniz. Peki öğrencilerim, başlık neydi? Ekonomi etkileyen faktörler, ekonomi politikaları. Ekonomi etkileyen faktörler derken ne kastetmiştim? Bana başlıkları hatırlat. Hocam coğrafi konum ekonomik faaliyeti nasıl etkiliyor? Ekonomik faaliyet derken zihnimde ne canlanacaktı? Dedi ki insanların kazanç meslekleri, yani tarım, hayvancılık, ormancılık, maden, enerji, ticaret, sanayi, turizm gibi başlıklar anlaşılacaktı. Yani ekonomi etkileyen faktörler içerisinde ne vardı? Yer şekilleri vardı. Ne vardı öğrencilerim sırasıyla nasıl vermiştim? İklim vardı ve en arkaya nüfus eklemiştim. Sana bunların ekonomiyi etkileyen olumlu, bazılarının olumsuz özellikleri adına sana soru kökleri hazırlanacak demiştim. Yani coğrafi konumun öğrencilerim önemi büyüktü. Yani Türkiye'nin stratejik bir yerde olması, boğazların varlığı, özellikle transit ticaret sorularında, enerji nakil hatlarının geçmesi sorularında çok karşımıza çıkıyordu demiştim. Yer şekillerinin başlığı çok. Yani ister bana yer şekillerinin dağlık engebeliliği, sadeliği üzerinden dedim. Ya da bana dağların uzanışı üzerinden. Ya da bana öğrencilerim ne dedim? Eğim üzerinden. Yani topografya ya da topografik faktör üzerinden. Ya da demiştim ki başlık olarak bana bakı üzerinden soru sorabilir. Yani dağların güney yamacı şöyle, kuzey yamacı böyle. Sence bu ekonomiyi etkiler mi? Etkiler. Bu yamaçta insanlar başka bir şey yapıyor. Bu yamaçta insanlar başka bir şey yapıyorsa ekonomik faaliyeti etkileyecektir tarzında size cümleler öğretmiştim. Yükselti faktörünün etkili olduğunu, yükseltinin olumlu yanları, olumsuz yanları olduğunu ifade etmiştim. Başka ne vardı dedik? İklim. Yani Türkiye'de 4 tane ana iklim var. Karadeniz, Akdeniz, ılıman karasal ve sert karasal diye. Ve iklimlerin farklılığı açıkçası dedim maden ve enerji kaynakları dışında tüm faaliyetleri etkiliyor dedim. Nüfusun özellikle biraz gençliğe, nitelikli nüfusa gönderme yaptım. Bunların istenen kriterler olduğunu test tekniği dilinde ifade etmeye çalıştım. Sonra dedim ki tarih ile ilişkili bir başlık var, ekonomi politikaları diye. Yani 23-29 ya da 23-30, 30-50, 50-60, 60-80, 80 sonrası. Bir ara bir tane Milli Eğitim Bakanlığı kitabında herhalde 80-2000, 2000 sonrası diyor. Ama genelde hani 80 sonrası artık En sonunda AK Parti hükümeti dönemleriyle bitir demeye çalışıyor. Peki öğrencilerim, hep dedim ki gelen her hükümet mutlaka ülkeyi kalkındırmak için, refah düzeyini arttırmak için, yaşam standartını arttırmak için geliyor ama süreç içerisinde bazen savaşlar baş gösteriyor, krizler baş gösteriyor, özel durumlar olup istenilen düzey gerçekleşmeyebiliyor. Ama gerçekleşen dönemler de oldu dedik. Cumhuriyet'in ilk dönemi ne diye tanınıyor? Devletçilik, milliyetçilik dönemi, milli ekonomilerin uygulandığı dönem dedik. Hani buna en iyi örnek maden şirketlerinin millileştirilmesi. En iyi örneklerden biri öğrencilerim, yavaş yavaş böyle o milli politikalar adına Kabotaj Kanunu 26 yılında Temmuz diye hatırlıyorum. Yani bunların gerçekleşmesi, yavaş yavaş aşar vergisinin kaldırılması, o İzmir İktisat Kongresi'nde alınan kararların icraata geçmesi önemliydi. 30-50 dedi ki biraz İsmet İnönü yıllar, savaş dönemleri, biraz sıkıntılar oldu orada. 50-60 özelleştirme çabaları dedik ama halen büyük şeyler, yani büyük ihaleleri, büyük yatırımları halen özel sektör kendi başına yapamıyor. O kadar güçlü bir finansman desteği yok. Yavaş yavaş halen devlet el atıyor. Ama yavaş yavaş öğrencilerim 60-80 sonrası özelleştirme çabaları, Devlet Planlama Teşkilatı dedik ki böyle özellikle 60-80 İskenderun Demirçelik, Ereğli Demirçelik, Ereğli neredeki Ereğli? Zonguldak Ereğli. Yeri gelmişken hemen söyleyelim. Türkiye'de 3 tane Ereğli var. Konya Ereğli, belki hani 4 vardır ben bilmiyorumdur. Konya Ereğli, Tekirdağ tarafında Marmara Ereğli, bir de Zonguldak Ereğli. Bizim test tekniğinde genelde sorduğumuz Ereğli, Zonguldak Ereğli. Yani o demir çelik fabrikasının olduğu yer. 80 sonrası Özallı yıllar, 24 Ocak kararları, ihracatın büyümesi isteniyor. Küresel ekonomiyle entegre olmak isteniyor. Yabancı yatırımcının buraya gelmesi adına yasal düzenlemelerin yapıldığı dönem olarak kabul ediliyor. Bir serbest piyasa ekonomi dönemi, liberal bir dönem. AK Partili yıllar genelde hep söylerim, kendini nasıl tanıtıyor AK Parti? Altyapı, ulaşım projelerinin öne çıktığı bir dönem diye tanıtıyor. O yüzden devlet kitaplarında da 11. kalkınma, 12. kalkınmada hep böyle enerji yatırımlarını yaptık. İhracat odaklı sanayi tesisleri kurduk ya da işte kuracağız, 12 bir hedefti, 12 2004 28'i kapsıyor. Haliyle öğrencilerim yerli milli projeler, işte son dönemlerde enerji yatırımı dedik, otomobil savunma projeleri, yani bu TOGG hep bu kalkınma planlarının bir parçası, bir hedefi olarak yapılıyor tarzında sizlere cümleler kurduk. Gelin soru çözelim. Şimdi tekrar yaptık. Bir de soru üzerinden de tekrar yapalım. Bizim amacımız o. O yüzden ben böyle dersin içinde soru çözme taraftarı değilim. Dersin sonunda toparlayalım dedik. Ve size dili öğreteyim. Bu soru kökü ne istiyor? Nasıl yaklaşacağız? Diyor ki yukarıda sana 3 tane ekonomik faaliyet verdim.
Başlık olarak iklimin etkilemediği bir şey söyle diyor. Çünkü biz biliyoruz ki ekonomik faaliyetleri bazı faktörler etkiliyordu. Dostlarım maden demiştim, iklimle ilgili midir? Burada biraz Türkçe dikkat. Günümüz iklimi anlamda sorguluyor. Yani bu aralar havanın soğuk olmasının, sıcak olmasının, yağışlı olmasının bu Türkiye'deki maden haritasıyla bir ilgisi var mı? Hayır tabii ki. Ama öğrencilerim turizm Türkiye'de iklimi etkiler mi? Etkiler. Hemen birkaç örnek. Alican Hocam Türkiye'de yazlar sıcak ve kuraktır. Deniz suyu sıcaklığı bu yüzden uygundur. O yüzden Türkiye'de yaz turizmi, deniz turizmi, diğer adıyla plaj turizmi daha çok gelişmiştir. O zaman hani bunu kastediyor. Ya da öğrencilerim iklim olarak soğuk memleketler var. Dağlar da bulunduğu için kar yağıyor ve karın kalıcılığı, haliyle tesisleşme, kayak turizmi, kış turizmini öne çıkartıyor. Peki tarım iklimi etkiler mi? Tabii ki etkiler. Zaten bunu hani genel kültür olarak kafadan biliyorsun. Yani bu ülkede farklı farklı iklimlerin görülmesi, farklı farklı tarım ürünlerinin görülmesine yol açıyor. Tabii ki öğrencilerim o zaman kimin etkisi daha azdır diyerek A seçeneği. 2. Fındık, buğday, zeytin, patates, muz gibi tarım ürünleri Türkiye'de yetişebilmesi için hangilerine bağlanabilir? Yani bunlar niye var? Mesela bu aslında Karadeniz iklimine özgü. Bu aslında ılıman karasal iklime özgü. Bu aslında Akdeniz iklimine özgü. Bu böyle soğuk koşullara dayanıklı. Bu böyle biraz tropikal denilen ülkelerin bir özelliği. Yani senin ülkende niye böyle farklı farklı iklim koşullarına özgü tarım ürünleri var? Çünkü senin ülken farklı iklim özellikleri yaşayan bir ülke. Yani her mevsim yağış olan yerde başka bir şey yetişiyor. Yazların sıcak olduğu yerde bir şey yetişiyor. Kışların daha ılık olduğu yerde bir şey yetişiyor minvalinde çeşitliliğe gönderme yapıyor. Net. Hani diğerleri güçlü bir çeldirici bile olamaz dostlar. Bu bir bilgi sorusudur. Üçe bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de endüstrinin hızla gelişmesinin ülke ekonomisine sağladığı katkılardan biri değil? Yani Türkiye'de sanayi gelişiyor. Sanayinin gelişmesiyle beraber ne olmuyor? İstihdam artıyor mu? Yani Türkiye'de sanayileşme arttıkça haliyle yeni elemana, yeni personele, yeni işçilere ihtiyaç oluyor. Ya da üst düzey yöneticilere, beyaz yaka, mavi yakalara ihtiyaç oluyor. Haliyle öğrencilerin mantıklı. Yeni iş kolları gelişiyor, mantıklı. Çünkü bazen dostlarım şöyle olmuyor mu? Bir fabrika açılıyor bir yerde. Haliyle başka bir girişimci de Allah'ım madem bu fabrika burada açıldı, bunun şu parçasını ben üreteyim, belki benden alır. Ya bunun pazarlamasını ben yapayım, dağıtımını ben yapayım, şunu ben yapayım diye bakıyorsun o fabrikanın etrafında 6-7 tane o iş koluyla bağlantılı işler gelişiyor. O yüzden hani sadece bunu bir fabrika olarak düşünmemek lazım.
İç dış ticaret hacmi artıyor. Öğrencilerim hacim, lütfen not alın bunu. Parasal değer demek. Yani sana diyor ki Türkiye'de sanayi arttıkça haliyle bu üretilen ürünler ya ülke içine ya ülke dışına satılmak için kuruluyor. O zaman bunlar satıldıkça ülke daha çok mu para kazanıyor? Parasal rakam büyüyor mu? Hani iç dış ticaretten atıyorum hani 10 yıl önce 10 milyon TL para kazanıyordun, şimdi 100 milyon oldu diyor. Niye? Daha çok fabrika var, daha çok satış var vesaire anlamında. Peki alternatif turizm gelişir mi? Tırnak içinde mantıklı gelmedi. Çünkü diyorsun sanayiyle turizmin ne ilgisi var? Hani sanayiyle turizmin sadece şurada bir ilgisi olabilir. Sanayi tesislerinin yoğun olduğu dönemlerde hani kongre turizmi, meslek fuarları falan yapılıyor. Onlar belki turizm kapsamında ama burada alternatif diyerek genelde bizim test tekniğinde deniz turizmine alternatif. İşte raftingler, tarihi turizmler, kültür turizmler. Ya diyorsun bunun biraz etkisi daha az. Yani öğrencilerim bu çok mantıklı gelmedi. Türkiye'de turizmle direkt sanayinin bir şeyi yok. Dolaylı yoldan var. Bak çok dolaylı ama. Kişi başına düşen milli gelir artar mı? Yani bir ülkede sanayinin gelişiyor olması ülkenin milli gelirine bir katkı sağlayacak diyor. Ülkenin totalde toplamda parası arttıkça bu vatandaşa yansıyacak. Haliyle hane halkı geliri, milli gelir artacak diyor. Mantıklı. Dostlarım sorunun cevabı D'ydi. Turizmle sanayinin nerede belki örtüşebileceği adına bir bilgi verdim ama dolaylı bir şey o. Doğrudan diyemezsin. Öğrencilerim, aşağıdakilerden hangisi yer şekillerinin ekonomiye sağladığı yararlar arasında yer almaz? Yani senin ülkendeki mevcut yer şekilleri acaba ekonomi anlamda ne yapmadı Türkiye'de? Su gücü potansiyeli fazla oldu mu? Dağlık engebeli bir ülkeyiz. Akış hızı akarsuların fazla. O yüzden bir sürü baraj yaptık. Ülke elektriğine, ekonomiye para kazandırdık ya da fazla para harcanmamasına yol açtık. Ya diyorsun buna ekonomiyle bir ilgisi var. Eğer diyor sen özellikle dağlık yerlerin var. O dağlık yerlerde kayak tesisleri yaparak ülke ekonomisine bir para kazandırdık mı? Yerli ya da yabancı turist geliyor, kayıyor, bir tatil konsepti yapıyor. Endemik bitki türlerinin öğrencilerin fazla olması. Endemik bitki türleri bizde neden fazlaydı? Bitki bilgini hatırla. Şöyle gerekçeler sunmuştum. Bizim ülkede farklı farklı hatta 12.000 bitki çeşidi var. Bunun hemen hemen yaklaşık öğrencilerim 4000'e yakını, 3000 küsürdü endemik bitki.
Peki arazinin dağlık engebeli olmasının da önemi var mı? Var tabii ki. Yani bu ülkede böyle farklı arazi koşulları, şurada farklı bir endemik bitkinin, şurada farklı bir endemik bitkinin, şurada farklı bir endemik bitkinin olmasına yol açmış. Yani bazıları mesela niye nadir? Çünkü öyle bir arazide oluşmuş ki korunmuş, korunaklı bir alanda yaşayabildiği için günümüze kadar gelebilmiş. Belki düz bir arazi olsaydı şiddetli bir rüzgardan etkilenip günümüze gelemeyecekti mantığı. O yüzden öğrencilerim tabii ki önemli. Doğal engellerin köprü ve tünellerle geçilmesi. Şimdi şeye dikkat et. Soru kökü yarar odaklı. Doğal engelleri köprü tünellerle geçtik. O yüzden ülkeye çok masraf oldu. Güzel oldu değil mi diyor. Hayır tabii ki. Yani doğal engel var, bana bir sürü masraf çıkardı. Yani ben köprü yaparak, tünel yaparak, köprü ayakları demeye gelen viyadükler yaparak ülke ekonomisinden, bütçeden, ulaşım projelerinden para harcadım. O yüzden öğrencilerim bu iyi bir şey değil. Yani istemediğimiz bir şey. Keşke böyle olmasaydı mantığı. Peki ovalar tarım için uygun alanlar. Evet, ova dediğin şey hatırlayın dersi alüvyal topraktır. Her ova bir alüvyal toprak. Delta ovalarında daha çok alüvyal toprak var. Tektonik ova belki ikinci sırada, karstik ova üçüncü sırada. Ama her ovanın olmazsa olmazı alüvyal toprak. Alüvyal toprak kimdi? Mineral yönünden zengin bir topraktı. Mineral çeşitleri yönden zengin olduğu için önemli tarım ürünleri burada hani derler ya tarımsal üretim açısından, verim açısından daha mı iyi oluyor? Tabii ki diyeceksin. Yani orada vurmak istediği, vermek istediği altyapı bu. Kesinlikle Denizli dostlar. Türkiye nüfusunun aşağıdaki özelliklerinden hangisi ekonomik faaliyetleri olumsuz etkiler? Yani nüfus adına şu anda ülke için, özellikle bu sorular dostlar hani devlet mantığıyla düşünecek, devlet için kötü bir şey söyle. Kadınların iş hayatına girmesi devlet için kötü bir şey mi? Hayır. Bilakis kadın istihdamını artıran bir politika var bu aralar. Peki üniversite mezun sayısının artması, nitelikli eleman artması, eğitimli insan artması adına önemli. Meslek okullarından mezun, evet kalifiye eleman açısından önemli. Genç nüfus azalıyor dostlarım, hatırlayınız. Burada genç diyerek kimi kastediyordum? 0-14. Hocam çocuğun oran olarak azalması gelecek için bir tehdit mi? Çünkü dünün çocukları geleceğin gençleri demek. O zaman çocuk azalıyorsa, az çocuk doğuyorsa gelecekte az genç olacak. O zaman devletin yaptığı yatırımlar sıkıntı yaşayacak, askere gidecek kişi bulamayacağız, hani fabrikalarda çalışacak kişi bulamayacağız mantığıyla yürütülüyor bu çalışmalar. O yüzden bu olumsuz.
Finansal okur yazarlık arttı. Yani insanların artık ekonomiye bakışı, tasarruf kültürü. Yani Türkiye'den kendimden de hani mesela ben hiç tasarruf kültürünün olduğu bir ailede büyümedim. O yüzden mesela evlilik yıllarında çok zorlandım. Hani böyle harcıyorsun geleceği düşünmeden vesaire anlamında. O yüzden umarım sizler de güzel bir memuriyet, İlk memuriyetin aşkıyla biraz harcamalar yapılıyor. Dur ev alayım, dur araba alayım. Allah'ım şöyle anne babama söz vermiştim, şunu hediye edeyim. Hocaya baklava sözü vermiştim, şunu göndereyim diyorsun. <laughs> Ama para... <laughs> Etraf hemen heyecanlandı. <laughs> Haliyle İnşallah o günler gelir, o güzel günler, onları en güzel şekilde yaparsın ama hani derler ya, sonra şeyi düşünmelisin. Evet güzel, tamam maaşlısın tamam ama bu maaşı da düzgün. Yani artık yenge hanım ya da işte karşı taraf hani bir şekilde böyle erkekse o zaman yani o karı koca bir şekilde kıyıya köşeye para atmayı da bileceksin. Hele ki bizim gibi ülkelerde hani bu önemli bir şey oluyor. Çünkü bazen yalnız kalıyorsun. Para isteyecek özellikle bizim gibi bir karaktersen insan utanıyor da başkasından istemeye. Başkaları gibi böyle şey olamıyoruz. O yüzden diyorsun ki kendi işimizi kendimiz yapalım. O yüzden o finansal okuryazarlık, hani ülke nereye gidiyor, hangi yatırımı yapsam daha iyi olur benim için. Hani bu şey kastediliyor. E diyorsun bu önemli bir şey ekonomi için. Çünkü insanlar ona göre yatırım yapıyor, ona göre böyle harcamalar yapıyor. E bu da ekonomik çarklar arasından değerli bir şey. İşte öğrencilerin 5 soru ama işte her seçeneği anlatınca bazen bu Aydın hocamın tabiridir. 5 soru aslında ama 20 soru, 25 soru. Çünkü 5 çarpı 5 25. İyi kötü her seçeneğe de gönderme yapmaya çalışıyoruz. Analiz etmeye çalışıyoruz. Sözel tekrar yaptım. Soru tekrarı yaptım. Öğrencilerim, diğer buluşmada tarıma geçeceğim. O zaman diğer buluşmaya yine mental anlamda hazır gel. Çünkü ekonomik coğrafyayı çok çok önemse. Buradan soru kaçırmamalıyız. O yüzden her soru tarzı bizim için kıymetli. Ne olur hazırlanarak gel. Yani mental sağlık anlamında iyi ol ve karşıma çık. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.